Bir bedel ödenecekse ben ödemeye hazırım.
Senin de mi haberin vardı yoksa?
Beyza'yı gözünün önünden asla ayırmayacaksın.
Cihan ve Hançer artık mutlu olsun diyenler yorumlara kalp bıraksın. Dizinin yeni bölümünde Cihan Hançer'in yokluğunda büyük bir yıkım yaşayacak. Yeni bölümde Hançer Cihan olmadan yaşayamayacağının farkına varacak ve Cihan'ı terk ettiği için büyük bir pişmanlık yaşayacak. Beyza ise Cihan'ın Hançer'e olan aşkını gördükçe öfkeden deliye dönecek ve Hançer'i ortadan kaldırmak için bir plan yapacak. Diğer yanda ise Nusret ve Mukadder arasında ipler iyice gerilecek. Sinem ve Melih cephesinde de işler oldukça karışık. Sinem ve Melih de bambaşka bir hikayenin içine sürükleniyor. Sinem ile Melih'in ilişkisine kimse sıcak bakmasa da Melih kararından dönmeyecek. Sinem'in babasını razı etmek için elinden geleni yapacak. Gelin dizisi ile ilgili gelişmelerden ve diğer bölüm özetlerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.